Merhaba değerli izleyenler, Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü Cumartesi günüyle ilgili, yani bugün için uyarılar veriyordu sürekli. Fırtına ve özellikle de kuvvetli sağanak yağışa karşı dikkatli olun diyordu. Milas'ta Zafer Caddesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz ağaç meydana gelen fırtına ve yağışta bu hale gelmiş durumda. Milas'ta Halil Bey Bulvarı üzerinde Milas Anadolu Lisesi'nin önündeyiz değerli izleyenler. Burada billboardlar var. Billboardların ayakları görmüş olduğunuz gibi meydana gelen fırtınada ve kuvvetli sağanak yağışta resmen yerden ayrılmış, tabandan ayrılmış ve billboardlar ağırlıkla birlikte geriye doğru yatmış durumdalar. Aslında taşlar da sökülmüş. Baktığınız zaman ağırlıkla o rüzgarın, o fırtınanın etkisiyle bu hale gelmiş durumda Milas Anadolu Lisesi'nin önündeki billboard. Şimdi de yirmi üç Nisan Bulvarı'nda Adliye Kavşağı'na çok yakın bir bölgedeyiz değerli izleyenler. Görüyorsunuz ağacın dalları kırılmış, oldukça da büyük bir dal, hatta dallar komple kaldırımı kapatmış durumda. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü uyarmıştı. Fırtınaya ve kuvvetli sağanak yağışa dikkat edin demişti. Şu anda güneş her ne kadar yüzünü gösterse de gün boyu fırtınalı ve yağışlı havanın devam edeceği söyleniyor. Bu arada biz tabii ki yollarda çeşitli tabelaların ve bazı parklarda da ağaç dallarının kırıldığını da gördük. Büyük bir ihtimalle birçok mahallede benzeri durumlarla karşılaşabilirsiniz. Lütfen Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün uyarılarını dikkate alalım ve fırtınayla kuvvetli sağanak yağışa karşı dikkatli olalım.